Buyur abi.
Göster, çek şu yemeği.
Çek abi.
Çek. Ekmek geldi mi? Ekmeği de çek.
O O değil.
Çek.
Çekme onu.
Tamam, devletin gönderdiği ekmek nerede?
Ben yok, Ben basından aldım.
Tamam.
Ben basından aldım.
Tamam, bu yemeğin neyini beğenmedin? Devlet sana nohut göndermiş, pilav göndermiş, çorba göndermiş.
Hayır amirim.
Söyle.
Beğenmedim olay yok.
Ne istiyor?
Az geliyor. Sadece az geliyor.
Asla az yiyeceksin dayı.
Ha.
Sen mi kazandın bunun parasını?
Amirim.
Sen bunu verdiyse, devlet sana bunu verdiyse bunu yiyeceksin.
Tamam.
Ha, paran varsa git kazan.
Tamam. Çiğdem tamam.
Bundan sonra bunu yiyeceksin.
Amirim bu bana bak bir sefer bir öğün yedim.
Evet.
Ben bunu sabah yedim. Sabah yedim.
Evet.
Öğlen
Öğlen de yiyeceksin, akşam da yiyeceksin, yatsıda da yiyeceksin.
Bunu
Devlet sana yemek göndermiş. Sen kimsin?
Yok, bir şey demedim.
Sen kimsin?
Ya yok amirim. Az geleceğim ben.
Bak, bir daha belediyeyi gereksiz arama.
Yok, yok. Şikayetçi değilim ben.
Ne için bizi buraya niye çağırdın?
Şikayetçi olan yok.
Niye çağırdın? Bizi buraya niye çağırdın?
Sadece az geliyor.
Az sen az yiyeceksin. Sen kimsin?
Az geliyor. Bakın.
Devlet sana yemek gönderiyor. Devlet sana yemek ne zaman istesen geliyoruz ya.
Tamam amirim.
Bir daha zabıta yarama.
Tamam.
Bir daha zabıta yarama.
Ama amirim az geliyor.